Menderes'e bu 5. kol faaliyetinde neler yapmışlar? Akşam gazetesi manşet atıyor. Menderes güya gençleri yem makinelerinde kıyıp toz haline getirmiş. Hatta başka diğer haberlere baktığımızda da sadece toz haline getirilenler değil, aynı zamanda da Menderes'in gençleri kıyma haline getirip yedirttiği falan da söyleniyor. Şimdi bu şeyleri, gazete manşetlerini bilmek lazım. Bu gazete manşetlerini bilmediğimiz zaman bu darbeler tekrar eder. O yüzden diyorum ki hesap sorulmayan darbeler tekrar eder. Darbelere mutlaka hesap sorulmalıdır. Hesap sorulmadığı zaman da hazır olalım her türden darbeye ve millet iradesine ket vurulmaya. Şimdi mesela başka bir daha şeyi getiriyorum. Ulus Gazetesi, Zile'de İnönü'yü karşılayan yurttaşlar bomba ve yurttaşlara bomba ve silahlarla dağıtılmak istendi. Yani İnönü bir şey yapıyor, efendim miting yapmak istiyor. Fakat bu yurttaşları dağıtmak için vatandaşlar bomba ve silah kullanmak istiyor. Yani polis ve askeri kuvvetlerle halk arasında büyük bir arbede çıktı. Silah ve dipçiklerle milletvekilleri dövüldü. Yaralananlar oldu. 40 kişi nezaret altına alındı. İnönü girişilen tertiplerin memleketi kardeş kavgasına götüren hazırlık yolu olduğunu haber veriyorum falan. Şimdi bunlar işte darbeye giden süreçler içerisinde ortaya koyulmuş. Bugün de fırsat bulduklarında aynı şeyleri ısrarlı bir şekilde gündeme getirmeye devam edeceklerinden kimsenin şüphesi olmasın. Bakın başka bir yine şey getiriyorum. Kasım Gülek. Kasım Gülek'in Yeni Şafak gazetesi bunu zamanında yayınlamış. Sevgili yönetmenimiz de bunu bulmuş. Kasım Gülek'in kendisinin bizzat notlarından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Kasım Gülek 1962'de İçişleri Bakanı olacak Hıfzı Oğuz Bekatay'a yazdığı bir yazıda İsmet İnönü'nün darbe yapıp Menderes'i astırmayı planladığını söylüyor. Daha darbeden önce. Hani diyorlar ya İsmet İnönü çok uğraştı. Menderes'i çok kurtarmak istedi. Fakat sözünü dinletemedi falan. Bunlara falan sakın ola inanmamak lazım. Menderes açık bir şekilde etrafta, birazdan da getireceğim. Etrafı sarılmış bir şekilde seçim kazanmaktan umudunu kaybetmiş bir zihniyetin ortaya koymuş olduğu bu darbeci mantıkla askerler eliyle ortadan kaldırılmıştır. Kasım Gülek'in bizzat yazılarına baktığımızda Kasım Gülek bizzat İsmet İnönü için bunları söylüyor. Kasım Gülek'in 27 Mayıs darbesinden sonra Junta lideri Cemal Gürsel'in CHP Genel Başkanı İsmet İnönü'nün iktidar hevesini anlatırken şöyle diyor. İnönü gerdeğe girmek isteyen bir güveyi gibi sabırsız ve heyecanlıydı. Şimdi bu gerdeğe girmek isteyen güveyi gibi sabırsız ve heyecanlı kelimesi neden önemli? Sene 1980'ler, Erdal İnönü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmiş bir partinin genel başkanı, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin.
Turgut Özal merhum mecliste bir konuşma yaparken Erdal İnönü'ye dedi ki, siz dedi gerdeğe girmeye hazırlanan bir güveyi kadar heyecanlısınız. Var bunun kayıtları. Demek ki merhum Turgut Özal, Kasım Gülek'in bu ortaya koymuş olduğu açıklamalardan haberdardı ve 1980'li yılların 1960'lı yıllar gibi sonlanmaması için aslında İnönü'ye direkt olarak babasıyla Kasım Gülek arasında ki ilişkileri anlatan bu mesaj üzerinden bir cevap veriyordu. Bu son derece önemli. Aslında ben o zaman merhum Turgut Özal'ın mecliste kullanmış olduğu 80'li yıllardaki bu ibaresini dinlediğimde bu husus kafamda olmadığı için Özal'ın bunu siyaseten söylenmiş kaba bir cümlesi olarak telakki etmiştim, kabul etmiştim. Fakat daha sonradan anladım ki Turgut Özal bu cümleyi çok bilerek ve isteyerek kullanmış. Şimdi tabii buradan konuya devam edersek bunu bir daha getireyim. Bu çok önemli çünkü. Bunu not alalım. Kasım Gülek CHP Genel Sekreteri olarak İsmet İnönü'nün kafayı darbeyle bozduğunu, İnönü gerdeğe girmek isteyen bir güveyi gibi sabırsız ve darbenin bir an önce yapılıp kendisinin başbakan olmasını için heyecanlıydı diye yazmış olduğu yazı. Bunlar son derece önemli bilgiler ve belgeler. Dolayısıyla bizim YouTube kanalımıza tam işte bu noktalarda verdiğiniz destek son derece önemli. Bu şekilde konuyu evrak ile tevsik eden, yani vesikalandıran, zannetmiyorum ki çok fazla Türkiye'de yayıncılık yapan YouTube kanalı olsun. O yüzden hem sevgili yönetmenime bu anlamda son derece teşekkür ediyorum. Hem de bizi gecenin bu saatinde bile olsa Türkiye'nin âli çıkarlarıyla direkt alakalı olan bu türden olayları dinleme lütfunda bulunan siz seyircilerimize de son derece müteşekkirim. Şimdi burada hemen Akis gazetesini getirelim. Akis gazetesi bugün ekranlarda işte Sözcü TV'de, Halk TV'de falan babası adına ahkam kesen, demokrat takılan falan bir takım insanların babalarının çıkartmış olduğu dergiler. Akis gazetesi dergisi Celal Bayar ve Adnan Menderes'in asılabilmesi için öyle bir yayıncılık siyaseti ortaya koydular ki Allah'a bazen böyle yayıncılık yapan bir ailenin şimdi ekranda demokrasi satan bir evladı olmadığı için şükrediyorum, hamd ediyorum. Elhamdülillah ne ailemizde, ne anamızda, ne de babamızda şu şekilde dergiler çıkartarak Celal Bayar'ın idam edilmesi, Menderes'in ortadan kaldırılması gibi yayıncılığa imza atmış, darbeleri desteklemiş, darbecileri şakşaklamış bir geleneğin içerisinden geliyoruz. Dolayısıyla O zamanki işte Akşam Gazetesi'nin örneğini getirdim. Akis Gazetesi'ni koyuyorum. O zamanki ruh halini anlamak için. Mesela ben bu Akis Gazetesi ile İnönü arasındaki ilişkiyi çok daha derin anlatabilirim. Fakat yani o zaman 2 saat, 3 saat falan konuşmak gerekiyor. Öyle olduğu zaman da işin şirazesi kayıyor. Bu Akis Gazetesi darbeye giden sürecin en önemli kaynaklarından bir tanesidir. Mesela darbe gerçekleştiğinde hepimizi hiçbir zaman hiçbir attığı manşetle şaşırtmayan Cumhuriyet Gazetesi, Kahraman Türk Ordusu bütün memlekette dün gece sabaha karşı idareyi ele aldı. Kahraman Türk Ordusu falan idareyi ele almadı. O ele alsa da karşıyız. Ayrı bir şey. Ama 27 Mayıs darbesi aslında bir junta darbesidir. Yani nedir? Oradaki Genelkurmay Başkanı'ndan tutun da birçok generali de makamından aldı, yargıladı, hapse mahkum etti. İşte biraz önce burada Fahir Armaoğlu'nun kitabından örnekleriyle getirdim. Silahlı kuvvetlerin içerisinde demokrasiye bağlılığı ile bilinen general ve albaylar da Emin Su, emekli inkılap subayları parantezi açısından Amerika Birleşik Devletleri'nden de bütçelenen bir parayla Türk Silahlı Kuvvetleri'nden tasfiye edildiler. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti bu. Ve Menderes 27 Mayıs süreçlerinde işte bu yaşanan olaylarda İnönü zaman zaman kürsüye çıkar ve Menderes'e şartlar tamam olduğunda ihtilal haktır gibi bir takım cümleler de söyler. Şimdi bu açıdan baktığımızda darbenin hak olduğuna inanan bir Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti halihazırda da vardır. İsterseniz mesela 27 Nisan ile ilgili yine videom var. Orada 27 Nisan muhtırası verildiğinde 2006 27 Nisan ya da 20 2007'de olabilir. 2006 27 Nisan'da bu muhtıra verildiğinde Cumhuriyet Halk Partisi ileri gelenlerinin Yaşar Büyükanıt tarafından kaleme alınmış bu e-muhtıraya yönelik vermiş olduğu tepkileri çok rahatlıkla görebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi 27 Mayıs'ın öncesinde Menderes Genelkurmay Başkanı'na soruyor var mı bir sıkıntı diye. Rüştü Erdalhun'un da haberi yok tabii. Sayın Başbakanım yok bir sıkıntı diyor ve Eskişehir'deki programı sonrasında Kütahya'ya doğru arabasıyla giderken darbe gerçekleşiyor ve Menderes'i Eskişehir-Kütahya yolunda tevkif ediyorlar. Menderes tevkif edildikten sonra Eskişehir dahil olmak üzere birçok ilde Demokrat Partililer için cadı avı başlatılıyor. Eğer 15 Temmuz gerçek olsaydı, işte Emre Uslu'nun paylaşımları da dikkate alındığında ya da bir takım FETÖ'cü isimlerin tweetleri dikkate alındığında AK Parti'ye üye olan Bütün herkesten nasıl cadı avı gibi hesap sorulacağını, AK Parti'nin yöneticilerinin, Cumhur İttifakı'nın yöneticilerinin şu anki sadece AK Parti ile sınırlı kalmayacaklardı. O zaman Cumhur İttifakı yoktu. Lakin Milliyetçi Hareket Partisi de dahil olmak üzere darbe süreçlerine direnen herkesten nasıl hesap sorulacaklarını biliniyordu. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu'na da zannederim ki birileri kulağına fısıldamış olmalı ki efendim kaçacak ama o nereye kaçarsa kaçsın biz onu bulacağız, getireceğiz diye Samanyolu televizyonda, yani FETÖ'nün yayın organında Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu çok açık açıklamalar var. Efendim nereye kaçarsa kaçsın biz onu getireceğiz şeklinde ortaya koyulmuş olunan. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun kulağına bunlar tabii ki fısıldandı. Onlar hep 1960 darbesinden mayalanıp gelen fikirler. Bakın Menderes Kütahya Eskişehir yolunda tutuklandığında bir el kağıdı bastırılıyor ve her yere dağıtılıyor. Bunu Yılmaz Büyükerşen kendi anılarını yazmış olduğu kitabında anlatıyor. Bu da Büyükerşen'in matbaasında basılmış bir el kitapçığı. Tabii Büyükerşen deyince her fırsatta hatırlatacağız. Osmanlı'yı beyaz karı ticareti için, beyaz karı bulabilmek için sefere çıktığını iddia edecek kadar şirazesi kayık, entelektüel derinliği Lut Gölü seviyesinde bir şahıs olduğunu unutmayalım. Şimdi ne diyor orada? Menderes 12 uçak dolusu altın ile kaçacaktı. Ankara'da bütün hükümet erkanı ve Demokrat Parti başkanları yabancı memlekete kaçarken yakalanmışlardır. Beraberinde 12 uçak dolusu altın mücevherat ve parayı kaçırmaktayken yakalandılar. Sabık Başbakan Menderes ve sabık Reisi Cumhur Celal Bayar askeri kumandanlık tarafından tevkif edilmiştir. Eskişehir'de matbaası olan herkes bu havadisi basıp yaymalıdır. Dikkat, dikkat, dikkat. Vatanseverliğinize hitap ediyoruz. Demokrat Parti il ve ilçe ve bucak başkanlarının kaçmalarına mahal vermeden tevkif edilmeleri ve askeri kuvvetler gelinceye kadar salınmamalarını rica ederiz. Tuğgeneral Bedri bilmem ne, işte Örfi İdare Kumandanı, yani sıkı yönetim komutanı bugünkü Türkçesiyle düşünürsek. Şimdi Yılmaz Büyükerşenler falan budur. Yani yazmış oldukları yazılarla Menderes'in nasıl tevkif edilmek maksadıyla tutuklandığını ve yanında 12 uçak dolusu altın olduğunu falan yazmışlar. Şimdi bakın bu kitaptan size getirdim. Amerika Birleşik Devletleri'nin arşivlerinden. 12 uçak dolusu altın diyorsunuz. 12 gram altın bile yok. 12 uçak dolusu diyorlar. Burada ne diyor? Emekli inkılap subaylarını Emekliye sevk edecekler. Bütçede para bulamıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden talep ediyorlar. Memurlara ödenecek maaş konusunda bütçeyi döndüremiyorlar. Ama orada atmış oldukları yalanla da 12 uçak dolusu altın diyorlar. Zaten daha sonrasında da köpek davası, muşamba davası, bebek davası gibi son derece garip olaylarla hükümeti yargıladılar. Örneğin Celal Bayar'a Afganistan'dan hediye edilmiş olunan bir köpeğin geliri bir kuruma aktarılmak kaydıyla satışının yapılmasından köpek davası türettiler. Eskişehirli Hasan Polatkan'ın muşamba alım satımı üzerinden yolsuzluk yaptığını iddia edip muşamba davası koydular. Menderes'in özel hayatı üzerinden bebek davası diye bir dava çıkarttılar ve sonunda köpek davası, bebek davası, muşamba davası diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Maliye Bakanı, Kıbrıs'ı Kıbrıs yapan, Allah nurlar içinde yatırsın, Fatin Rüştü Zorlu gibi bir Kıbrıs kahramanını vatan haini diye şehit ettiler. Fatin Rüştü Zorlu gibi bir Kıbrıs kahramanının altında imzası olduğu Paris, düzeltiyorum Londra ve Zürih anlaşmalarıyla da 1974 yılında Kıbrıs'a barış harekatı yaptılar. Kıbrıs'a yaptıkları barış harekatında Necmettin Erbakan'ı unutturup Bülent Ecevit'i ön plana çıkartmaya gayreti içinde oldular. Fakat Fatin Rüştü Zorlu gibi Kıbrıs davasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gündemine getiren adamı şehit ettiler. Şimdi bunları 20 Temmuz'da daha detaylı bir şekilde anlatacağım size. Nasıl Kıbrıs davası haline getirildi. Tabii burada işte Yılmaz Büyükerşen gibileri unutmamak lazım. Yılmaz Büyükerşen'in matbaasında basılan bu şeyle 12 uçak dolusu altın ile yakalandı konusu sarayın tuvaletlerinin kapakları altından diyenler eğer 15 Temmuz gecesi muvaffak olmuş olsalardı hiç kuşkunuz olmasın, hiç şüpheniz olmasın ki Recep Tayyip Erdoğan'ın da işte 50 uçak dolusu altınla yakalandığına dair bu şekilde yalan haberleri salmaktan tereddüt etmeyeceklerini ve özellikle el kağıdıyla değil sosyal medyayı FETÖ'cülerle beraber 15 Temmuz'dan sonra nasıl kullanacaklarını tahmin etmeniz için bu haberleri sizin artık tahayyül gücünüze bırakıyorum. Şimdi buradan hemen gelelim. Darbeden sonra ikisi bir araya geliyorlar. Darbeci Cemal Gürsel, darbecilerin zorla Cumhurbaşkanı seçtirdiği Cemal Gürsel ve darbecilerle kol kola yürümekten imtina etmeyen İsmet İnönü. İnönü 27 Mayıs sabahı Ankara'da Pembe Köşk'te ihtilal olduğu haberiyle uyandırıldı. 28 Mayıs sabahı Orgeneral Cemal Gürsel telefonla İnönü'yü aradı. Aralarında şu diyalog geçti.
Sayın Paşam, buyurun Paşa Hazretleri. Size karşı kusurluyuz paşam. Hareketimizi size önceden haber vermedik. Fakat haber verseydik bizi bundan caydırmak isteyeceğinizi biliyorduk. Yapacak başka bir şeyimiz kalmamıştı. Bizi affetmenizi rica ediyoruz. Görüyor musunuz? Bizi affetmenizi rica ediyoruz. Emirleriniz, bakın burası çok önemli, bizim için daima peygamber buyruğudur paşam. Vay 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 vay. Hala böyle adamlar içimizde diri. İsmet İnönü'nün cevabı, millet ve memleket için hayırlı bir iş yaptınız, büyük bir iş yaptınız. Asıl ben muvaffakiyetiniz, başarınız için sizin emrinizdeyim Paşa Hazretleri. Sen beni yağla Paşa Hazretleri, ben seni ağdalıyım Paşa Hazretleri. Bu darbeci kafanın silinip gittiğine inanmayın. 27 Mayıs'ta Menderes'in şehit edilmesiyle ilgili bir taziye konuşması yapmak için karşınıza çıkmadım bu saatte. Evlatlarınızın ikbali için, bundan sonra darbelerle millet iradesinin önünün kesilmemesi için, kendi fikriyatının bu coğrafyada edere olmadığından mütevellit, iktidara gelebilme konusunda gördükleri yegane umudu darbelerde ve askerlerde görenler için uyanık olunuz. Bakın, Galatasaray Spor Kulübü'nün başkanlığına aday olan Süheyl Batum, ordu açıklama yapmıyor diye meğerse bizim ordumuz kağıttan kaplanmış diyebilecek kadar şirazesinden çıkmış açıklamalar yapıyordu. Dolayısıyla Menderes'in bu süreç içerisinde başına gelenleri işte bu işbirliği içerisindeki hususlardan net bir şekilde görmek lazım. Şimdi buradan bir de başka bir gazete manşetine geliyorum. Korkunç cinayetler aydınlanıyor. Bir çukura gömülen 3 ceset bulundu. Hatırlayın, ben size sıklıkla getiriyorum. 15 Temmuz öncesi hükümeti DAEŞ'la işbirliği yapıyor iddiasını ispat edebilmek için aynen şu ekranda görmüş olduğunuz haber gibi korkunç cinayetler aydınlanıyor, bir çukura gömülen 3 ceset bulundu gibi haberleri türetebilmek için Eren Erdem'in Fransız televizyonuna vermiş olduğu mülakatta keyif cigarasını çekerek nasıl Milli İstihbarat Teşkilatı'yla Fransız televizyonuna adeta volelik, smaçlık toplar çıkarttığını videolarıyla getirdim. İzlemediyseniz sizlerden istirham ediyorum. Ya da bunun dışında yine Oda TV'nin ekranlarında, Bir Gün TV'nin, Bir Gün gazetesinin ekranlarında falan görmüş olduğumuz şeyler vardı. Ne diyorlardı orada DAEŞ'le ilgili? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin DAEŞ'e yardım ettiğine dair birçok şey falan bulundu deniliyordu. Demek ki hiçbir şey değişmemiş. 1960 yılında gençlerin kıyma makinesinden geçirildiğini iddia edenler işte aradan geçen uzun yıllar sonra Türkiye'de bakıyorlar ki bu işlem işliyor, devam ediyor.
Bununla ilgili de birçok yalan habere imza atmaktan hiçbir şekilde geri durmadılar. Şimdi bu perspektiften baktığımızda eğer 15 Temmuz gününde gerçekten Allah muhafaza başarılı olmuş olsalardı, bu şu an ekranda görmüş olduğunuz manşet gibi birçok manşeti hiç tereddütünüz olmasın görecektiniz. Bakın getirdim ekranınıza. Bunlar 15 Temmuz öncesi Akşam gazetesinin biraz önce atmış olduğu gençleri kıyma makinalarında doğradılar manşeti gibi. Bakın şu manşet gibi. O zaman da bu manşetler darbenin öncesinde, 15 Temmuz darbe girişiminin öncesinde sıklıkla yayınlandı. Ne diyor? Oda TV, Suriye dışında bir ülke bunu söyledi. Bir ülke. Elimizde kanıt var, Türkiye IŞİD'e destek veriyor. Türkiye Fırat Kalkanı Harekatı'nda IŞİD'in coğrafyamızın sınırlarının dibinde kök salması noktasında kendini besleyenlerle beraber atmış olduğu tırpan harekat başladığında en çok zırlayan yine bunlar oldu. Ne diyor? Erdoğan'ın IŞİD'e yardımı deşifre oldu. Dosyayı inceleyen savcının başına neler geldi? Bak bak bak. Gördük biz Erdoğan IŞİD'i Fırat Kalkanı Harekatı'yla ne yaptığını. Esad'ın yayınından Erdoğan'ı çıldırtacak haber. Yani bakın Esad televizyonu kullanılarak kimlere iftiralar atıyorlar? Sümeyye IŞİD teröristlerini tedavi ediyor. Oğlu Bilal petrol çalıyor. Allah belanızı versin ya. Yani Suriye'deki bir yayıncılık üzerinden bu iftiraları bir kara leke gibi insanlara çaldınız siz. İşte o zaman da bunlar çalınıyormuş. O zaman da bunlar çalınıyormuş. Şimdi dolayısıyla bu perspektiften baktığımızda olayların birbiriyle bağlantısını görmediğimiz takdirde 60 darbesi neresi, IŞİD neresi, Oda TV neresi, Eren Erdem neresi anlayamayız. Bunların hepsi tarihsel bir süreklilik içerisinde birbirini mayalayarak gelmiş olan zihniyet ve Türkiye'de baktılar 1960 darbesi çalıştı, herhangi bir sıkıntı olmadı. O zaman geldiler işte 15 Temmuz'da da buna benzer bir senaryoyu Yurtta Sulh, Cihanda Sulh Komisyonu diye yine Mustafa Kemal Atatürk örtüsüyle örtmüş oldukları bir darbe yapmaya kalktılar. Tek yanıldıkları nokta şapkasını, fötür şapkasını alıp gidecek bir Recep Tayyip Erdoğan'ın olmaması bu ülke açısından en büyük şansımızdı. Şimdi buradan baktığımızda Adnan Menderes'in biraz önce söylemiş olduğum işte Celal Bayar Köpek Davası Son Posta gazetesinde bunlar bu şekilde sürekli olarak yayınlandı. Mesela bir diğeri yine Hürriyet gazetesi, Polatkan'ın zimmetinde 4 milyon lira çıktı. Suistimaller tahkik ediliyor. Bunların sonucunda adamlar şehit edildikten sonra hiçbir şey çıkmadı.
Neden? Çünkü çukur mahkeme. İşte dolayısıyla bu çukur mahkemelerin hayaliyle yatıp kalkanlar hala var. Adnan Menderes vefat etmeden önce, şehit edilmeden önce artık dar ağacına gönderecekler. Bir deri bir kemik kalmış, intihara teşebbüs etmiş, başarılı olmamış. Aklınıza gelmeyecek zulümler uyguluyorlar. Menderes'in son 24 saatinde çırılçıplak soyup prostat muayenesi yapıyorlar. Bir de bu hususu çok böyle matah bir iş yapmış gibi gazetede bakın eğilin, biraz eğilin deyip makattan prostat muayenesi yapabilmek için neler yaptıklarını gazetelerinde anlatıyorlar. Ey arkadaşlar, yani bunlar bilinmezse, bunlar ile ilgili bizim kafamızda neyin olup bittiğinin bir şeyi, tablosu olmazsa biz bu konularda son derece çuvallarız. Sadece şeyle sınırlı değil o haberler, işte Türkiye için cennet diye yayıncılık yapan Bir Gün Gazetesi. İşte Osman Kavala'nın fonladığı iddiası olan gazete. Bunlar hep yaşanmış şeyler. Dolayısıyla bu konular ile ilgili bizim mutlak surette sonuna kadar bütün duyu organlarımızın açık olması lazım. Aksi takdirde girdiğimiz şeyden çıkamayız. Maalesef hala hatta ve hatta iktidar partisinin içerisinden bazı zevzeklerin Türkiye'de darbe şeyi kalmamıştır şeklindeki açıklamaları var. Bunların hiçbirisine asla ve asla itibar etmemek lazım gelir. Şimdi buradan hareketle devam ediyorum. Menderes'in son 24 saatinde biraz eğilin diyerek çırılçıplak soyup Menderes'e prostat muayenesi yapıp dar ağacına o şekilde gönderdiler. Şimdi ben bu kadar olayı niçin anlattım? İşte 27 Mayıs süreçleri bu. Bu süreçlerde yaşanan her ne varsa çok çok daha fazlası, hiç kuşkunuz olmasın ki Recep Tayyip Erdoğan hükümeti işte ne diyor? Yılmaz Büyükerşen'in matbaasında basılan basılı kağıdı getirdim ekranınıza. Diyor ki orada kaleme alınmış yazıda 12 uçak dolusu altında kaçmak üzereydi falan. Aynısı yapılacaktı. Aynı şeyler sahneye sürülecekti. O yüzden rahmetli Aliye İzzetbegoviç'in güzel bir sözü var. Unutulan soykırımlar, unutturulan soykırımlar tekrar eder. Unutturulan darbeler, unutulan darbeler tekrar ederler. Menderes'in dar ağacında görüntüleri var. Getirmek istemedim çünkü son derece hazin görüntüler. Menderes idam edilip şehit edildikten sonra Menderes'in asılmış olduğu urganın parasını ailesine gittiler. Bir zarf geldi. Eşi anlatıyor anılarında. Zarfın içerisinden çıkan resmi yazıda ne yazıyor? İşte diyor ki işte eski sabık başbakan Adnan Menderes'in idamında kullanılan urganın parasını tahsil edilmeye geleceği söyleniyor. İşte gidin yatırım falan, neyse tam olarak tekniğini bilmiyorum, teknik detayını. Şimdi siz idam etmiş olduğunuz, katletmiş olduğunuz, millet iradesine çökmüş olduğunuz, şehit etmiş olduğunuz başbakanın Urganının parasını istediyseniz öyle şimdi kaçıp gitmek yok. Ne 15 Temmuzcular açısından kaçıp gitmek, ne 28 Şubat açısından kaçıp gitmek, ne 12 Eylül açısından kaçıp gitmek yok. Efendim Mahkeme-i Kübra. Kardeşim Mahkeme-i Kübra da o terazi zaten şaşmayacak. Bundan şüphemiz yok ki bizim. Bize öyle Mahkeme-i Kübra falan orada hesabı sorulsun diyerek zaten temennimiz orada hesabın sorulması. Bu dünyada hiçbir şey yapılmasın noktasına getirmek istiyorsanız kusura bakmayın.